Bir de zaten hani bir bağışçılık kültürü yok ya. Bizde tanımadığın, yani bağışçılık da ne?
Yakında veriyorsun.
Yani bizde yakınını veriyorsun ama yakınını vermek karşılıklılık.
Evet.
Yani siz de biliyorsunuz hani şimdi esas bağışçılık demek belki de hayatında hiç görmeyeceğin birinin hayatına dokunmak demek. Yani belki Afrika'da işte bin tane çocuğun e, aşıya erişip o hastalıktan ölmemesini sağlamak demek. Yani bizde nasıl? Hani komşumu vereyim, o da benim çantalarımı taşır ya da aşure getirir. Yani biraz böyle.
Evet, zaten atasözlerimiz de öyle ya.
Ha, evet. Yani bizde hani o böyle tam bizim anladığımız anlamda bağışçılık da yok. E, zaten o çok sınırlı. Ama vermek isteyen, belki de düşünen, yani bir sivil toplum kuruluşu aracılığıyla daha etkili bağış yapayım, güvenmiyordu. Sivil toplum tarafı da yani çoğu böyle e, hani yolsuzluklar falan da yapıyor değil ama bunu göstermenin bir anlamı olduğunu düşünmüyordu. Yani ben şeffaf hesap verebilirim, bak bana gel, hani hiç aklına bile gelmiyor çoğunun.